Anneciğim gene bütün oyuncaklarını yerlere saçmışsın. Sen burada ne yapıyorsun? Neymiş bunlar? İsimlerini söyle bakalım.
Uçak.
<gasps> Uçak, uçak. Yumurtadan mı çıktı uçak? Peki elindeki diğeri?
Motor.
Motor nereden çıktı? O da mı yumurtadan çıktı? Peki bu kadar oyuncak nereden çıktı? Söyle bakalım. <laughs> Oradan mı çıktı? Harika, güzel, çekmeceden çıkıyor tabii ki de. Nereden çıkacak değil mi anneciğim? Ne onlar?
Lego.
Legolarımız, evet. İsimleri nedir onların, söyle bakalım.
Bana ismi ne?
Buna ne ismi koyduk biz?
Ben bilmem.
<laughs> Peki ötekisine? Köylüye ne isim koyduk?
Köylü, köylü.
Köylü köylü mü? Köylüsün sen. <laughs> Tamam, peki başka? Burada nelerimiz var? <gasps> İşte burada bir Batman'imiz var. Batman ne yapıyor, diyor ki. Bunun ışığı yanmıyor mu? Ha, yandı. Wow, çok güzel, şuna bak. Güzel mi? Beğendin mi? Ne kadar güzelsin sen de.
Barbie.
Aa, öyle olunca da Spider-Man mi oluyor? Evet. Rüzgar'a yeni yeni Spider-Man'ler gelecek değil mi anneciğim? Evet, eli kolu bükülenlerden gelecek hem de. Bu ne ha, bu şeyin? Oo, bu böceklerin şeyi değil mi? Aha, aha. Evet, anlat bakalım anneciğim, bugün ne yaptın sen?
Anne bak abi.
<gasps> Aman Allah'ım, savaş yapıyorlar bunlar değil mi? Aa, gitti. Gitti. Öldürdü mü? Hayır, ölmez o. Aa, gitti. Kolu mu çıktı? Aman Allah'ım, kolu çıktı. İnanamıyorum. Kolu çıktı. Evet.
Takacağım.
Tak bakalım kolunu. Tak, ağlıyor. <laughs> Yapıyor. Onu biraz teselli et, söyle ağlamadı. <laughs> Vurmak ama vurarak mı yapılıyor anneciğim bu tarz şeyler? Ha, güzel. <laughs> Lütfen vurma. Güzelce söyledik. Tamam, seni tamir ediyorum. Geçti. Sanırım onun kolu da yalama olmuş değil mi anneciğim? Evet, kolu yalama olmuş. Uçuyor uçak. Uçağa bir isim koyduk mu?
Uçak, uçak.
<laughs> Senin adın uçak uçak. Tamam mı uçak? Tamam.
Motor.
<laughs> Motorun adı ne? O da motor motor mu?
Motor.
Motor motor mu? Motor motor, tamam. Ağaçlarımızın arasında geçsin bakalım motor. Ağaçların arasında geçsin bakalım. Aman Allah'ım, motor böceklere dikkat et. Karıncayı ezdin. Motor kelebeğin <laughs> üstünden geçiyor. Bu motor ne yapıyor? Nereden almış bu ehliyeti ya? Bakkaldan mı almış? Nereden almış? Nereden aldı bu ehliyeti?
Ana ısısı.
Suçlu mu bu? Bunu kim yakalayacak? Bunun birini yakalaması lazım. Uçak mı gelecek? Ne gelecek? Oo, her tarafı mahvetti bu. Ah bu motora.
Bir de köylülerin evine bile mahvetti.
Diyorlar.
Nasıl mahvediyorlar?
Hatta bu motor uçağa da dönüşebilir.
Yok artık. <laughs> Ve dönüştü. Aman Allah'ım, köylünün evini, köyünü mahvetti değil mi anneciğim ya? Aman. Bunu kurtaracak kimse yok mu? Yok mu kimse?
Tabii ki de var.
Tabii ki de var. Ben de kurtarırım. Ben de yardım ederim sana. Çuçu. Savaşalım mı? Neden?
Kötü gelecek.
Kötü, seninle de savaşırım. Ha ha ha. Ben herkesle savaşırım. Ne o? Ha, şeylerini çekiyor. <gasps> Gene kolu çıktı bu bunun kolu niye yerinde durmuyor? Kız senin kolun niye yerinde durmuyor? Bakayım bir. Getir bakayım bir. Senin kolun niye yerinde durmuyor? <laughs> Söyle bakalım. Acaba şey mi ağır geliyor? Baltası mı ağır? Balta değil. Çekici mi ağır geliyor? Thor'un çekici gibi. Acaba bu çekiç de ağır mı ki onun anneciğim? Tek kollu olsun o. Tek kollu olsun ya. Boş ver, tek kollu yapalım biz onu. <laughs> Zaten bir işe yaramıyor kolu. Ah. Evet. Bütün kartonlarımız da burada. Biz hiçbir şeyin kutusuna atmıyoruz değil mi anneciğim? Belki bir gün satarız. <laughs> Aman Allah'ım, burada da dinozorlu var. Dinozor burada ne yapıyor? Niye hala bu dinozor burada?
Bok öldü.
<gasps> Aman Allah'ım. Evet işte böyle düşersin seni kötü seni. Ne, motor mu oldu? Yok artık, motora dönüştü ya. Bir de öyle savaşacağız. Hadi bakalım savaş. Ta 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 ta.
Sen de yardım et.
Ben de yardım edeyim. Aha, ben bununla geleceğim.
Anne öldükçe yeniler geliyor.
Ekskavatör. Ya öyle bitmez bu oyun. Sürekli yenileri gelir. Senin çekmecenin içi oyuncak dolu zaten. <gasps> Dinozor mu? Hadi savaşalım dinozor. Gel bakalım buraya. Gel de kepçemin tadına bak.
Aa, o nasıl böyle oldu?
Ne nasıl oldu? Kepçe ne olmuş? Kepçe ne oldu sana? Ne oldu kepçeye?
Bunu görmedim hiç ben.
Neyi görmedin?
Bunu böyle olduğunu görmedim.
Görmedin mi? Ya nasıl görmezsin ya. Bak kepçe geliyor şimdi, bak böcekleri alacak. <laughs>
İyileş. Bana hastaneye mi götüreceğim?
Bilmem nereye götüreyim sizi böcekler, gezdireyim misin? Aynen aynen aynen. <laughs>
Hayır, hastaneye götür.
Aslında neyi var ki bunların ya? Bunlar böcek. Neyi var bunların?
Öldüler.
Öldülerse o zaman size gömme işlemi gerçekleşsin. Evet, sizi gömüyoruz. Nereye gömüyoruz? İşte buraya çat gömdük. Evet.
Hayır yapma.
Aha, o da gitti. Dinozor da gitti. <laughs> Ne o? Tak kız şunu, kolunu çıkartmadan yap.
Taktın mı?
Hı.
Tamam. Şuna bak, her yer Lego. Her yer Lego. Adım atacak yer yok bu evde. <gasps> Gene çıktı. Hadi sen onun kolunu tak. Arkadaşlara da veda edelim.
Oldu.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakal Rüzgar. Bay bay.